Çok güzel bir haberim var.
Annem sakin ol, ne oldu?
Anne sitemize yeni birileri taşınmış.
Kimmiş taşınan?
Komşu kızı. Ve kendime yeni bir arkadaş buldum. O da komşu kızı yeni taşınmış bu sitede.
Pelin Su değil değil mi Elif?
Asla değil ama ona benzeyen bir gözleri aynı Bücür gibi, Bücür ona bayılacak.
Bücür'ün gözleri gibi yuvarlak yuvarlak mı?
Ama o kadar büyük ki kafasından büyük gözleri.
Yani sevimli bir çocuk yani, öyle mi?
Ne evet.
Çünkü Bücür'e benzettiğine göre kesin çok da...
Geliyor geliyor, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Elif? Aynı sitede mi? Otoparktan mı getireceksin?
Anne evet.
İyi hadi koş o zaman, getir bakayım.
Ay burası neymiş Elif'in evi? Bizimkinin aynısı. Zaten aynı evlerde oturmuyorum. Merhaba Zehra teyze.
Merhaba kızım. Aa, Elif'in bahsettiği arkadaşı, gözlere bak, gerçekten Bücür'e benziyor. Kız gözlerin ne kadar tatlı böyle senin. Elif Sinem nerede?
Ee, Elif Sinem beni yukarı göndermiş olabilir.
Evet, yukarı göndermiş.
Belki de onu ben otoparka kilitlemiş olabilirim.
Kızım sen ne diyorsun? Niye gitmiyorsun kızım otopark?
Şaka yaptım şaka. Öteki arkadaşlarımı çağırmaya gitti.
Başka kişiler de mi var bu sitede?
Yok benim kardeşlerim küçük küçük minnak.
Senin <laughs> kardeşlerin mi var?
Hiç sevmiyorum onları.
Onların gözleri de böyle mi?
Aynen hiç sevmiyorum. Hepsi de bana benziyor.
Bakar mısın şu gözlere? Bücür'ün gözlerine benziyor.
Ne yapıyor biliyor musun? Benim tabletimi alıyorlar. Benim yeni tablet alınca ona veriyorum. Beş kardeşim. Ben ben aldım işte ona veriyorum. O yeni, ben yeni yine tablet alınca ona geri veriyorum. O başka birine, o başka birine, o başka birine diye sıra sıra gidiyor ya, nefret ediyorum onlardan. Benim, benim kıyafetlerimi alıyor. Benim oyuncaklarımı görüyorlar. Ay bana benziyorlar.
<laughs> Ay çok güldüm. Kızım senin adın ne?
Ee, bilmiyorum arkadaşlar koysun ama şimdi mıncık naz olsun.
<laughs> Şimdi senin adın Mıncıknaz mı?
Evet mıncık naz.
Mıncıknaz ama tam var ya. <laughs> Mıncıklanacak kızsın sen. Dur bakayım. <laughs>
Elli bin aşko.
Ya bir dakika, gülmekten yemin ediyorum şu an krize girdim. Mıncıknaz, o nasıl isim ya? Mıncıknaz, arkadaşlar koysun senin adını, tamam ama tamam da şey diyecektim. Elif Sinem nerede kaldı ya?
Biliyor musun bir de şöyle bir kötülük var. Bütün kardeşlerimin adı aynı. Benimkiyle. Mıncık naz, mıncık naz, mıncık naz. Hepsi mıncık naz.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Hadi otur sen otur. İstediğin bir şey var mı, getireyim içecek falan?
Bilmiyorum.
<laughs> Bu kız çok komik. Sen Pelin Su'yu tanıyor musun?
Ay o benim en yakın arkadaşım. En iyi dostum.
Nasıl yani ya? O Kayseri'de kaldı.
Ben Kayseri'den geliyorum zaten.
Kayseri'de mi geliyorsun? Aa! Neyse, Pelin Su niye gelmedi seninle birlikte?
Neyse tamam, ben Elif'e bakıp geliyorum. Otur sen şurada uslu uslu. Yalnız bu Pelinsu gibi değil. Bu kız çok komik. Çok sevdim ya. Kızım atmasana yastıkları yere. Aa, Pelinsu'nun yaptığını yapıyor. Neyse sen burada dur, ben Elif'i çağıracağım. Elif neredesin?
Anne.
Bu üstün başın ne oldu böyle?
Kardeş. Bunlar, bunun kardeşleri peşine takılmış. Ben de onları eve yollayayım derken biri bu bacağıma, biri bu bacağıma, biri bir koluma, biri bir koluma böyle zor çekiştim.
Sana mı yapıştı kardeşleri?
Evet.
Neyse gel gel hadi.
Ay selam kanki.
Kızım dur, ne kankisi? Ya bu kız tamam çok komik, esprili, tatlı, gözleri kocaman bir kız ama ya Elif Sinemcim ya bilemedim ben şu an, birazcık Pelinsu gibi sanki.
Ya of, ben bir şey unuttum. Ben niye dışarı çıktım biliyor musun?
Ne oldu, niye çıktın?
Öteki arkadaşlarımı aramaya çıkmıştım ya.
Elif dur gitme, başka arkadaşa gerek yok. Eyvah. Mıncık, ay Mıncık Naz mıydı? Ay tuhaf bir ismi var.
Mıncık mıncık.
Mın Ay Mıncık Naz mıydı neydi? Mıncık Naz. Bu nasıl isim ya? Mıncık Naz.
Efendim?
Elif Sinem dışarı çıktı, sen de çıkmak ister misin?
Asla hayır.
Ama o diğer arkadaşlarının yanına gitti.
Ya onlar hiç komik değil. Ben onlarla tanıştım.
Neyse hadi sen de git Elif'le birlikte. Hadi bakayım kızım.
Dur son bir güldürme şakamı yapayım.
<laughs> Hadi git şaşkın kız. Tamam komiksin, gözlerin falan çok güzel.
Wow.
Hadi git bakayım sen.
Wow.
Wow ne wow. Sakın Elif'in, sakın Elif'in çantasına dokunma.
Wow.
Elif Sinem iki çantasını birden getirmiş. Mıncık Naz, Elif Sinem'in izni olmadan lütfen dokunma, tamam mı kuzucuğum? Kocaman da gözleri var. Gözüne her şey kaçıyordur şimdi senin ha, ona göre. <laughs> Tüm tozu toplar bu göz. Hadi yürü hadi. Kızım, kızım bırak, gözüne girer kızım, gözüne giriyor, bıraksana.
Aa, gözüm.
Tamam hadi onu bırak. Gözüne mi değdi? Ben sana dur dur gözüne mi girdi?
Gözüm. Gözüm. Gözüm.
Ben sana hadi sen eve git hadi.
Ben
Eyvah bu da burada bayıldı. Gözleri de kapanmıyor.